Hocam, maçla ilgili genel düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Evet, öncelikle e, Göztepe Spor Kulübü'nü ve Göztepe taraftarını kutlamak istiyorum. E, onlar adına e, güzel bir iki puan ve güzel bir oyun ve galibiyet olduğunu düşünüyorum. Tekrar e, tebrik ediyorum ben Göztepe taraftarını ve e, Göztepe Spor Kulübü'nü. Biz özellikle maçın başında Göztepe takımına özel bir sürpriz hazırladık taktiksel anlamda. Ve maçın başında bu taktiksel anlamdaki boyutumuz tamamen tuttu. Ama e, hücumda özellikle e, çok e, beklemediğimiz hatalar yaptık. Basit top kayıpları, basit hatalar, basit atış pozisyon hataları yaptık. İlk yarı ona rağmen <clears throat> dengede ve e, iyi bir oyun olduğunu düşünüyorum her iki takım adına. İlk yarı on dört on dört e, skorla bitti. Tabii ikinci yarıya daha derli toplu, daha e, akıllı başlayan e, Göztepe Spor Kulübü oldu. Yakalamış olduğu iki üç farkı da korumayı bildi. Ee, özellikle ikinci yarının kırk beşinci kırk altıncı dakikalarında bizim bulmuş olduğumuz iki üç tane net pozisyon var. Bunları atsak maçı tekrar dengeye getireceğiz. Ama bunları kaçırmamızın sonucunda arkasına yediğimiz iki tane hızlı hücumla e, fark bir anda beş altı farka çıktı. E, Göztepe kaliteli üst düzeyde bir takım. Son on beş dakikayı da özellikle son on dakikayı da e, bu beş altı farklılık skoru koruyarak, rolantiye de alarak maçtan galip gelmesini e, bildi. E, Göztepe takımını tebrik ediyorum ama biz bugün özellikle ikinci yarıda çok hata yaptık. E, kalemizden neredeyse e, çok top çıkmadı diye söyleyebilirim. E, bugün e, iyi oynayan Göztepe'ydi ve kazanan da onlar oldu.
Peki hocam, teşekkür ediyoruz açıklamanız için.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.